Diğer kulüpler
Selamünaleyküm YouTube değerli arkadaşlar.
Ama
Yavrunun biri çıktı burada.
yani
Bunlarda da yumurta var.
yarın sabah kalkacak, herkese dokunacak, dokunacak.
İçeri vereyim.
Ya iş burası biraz fazla geride.
Bunlarda da bu da anne kuşumuz Venüs.
Ama tabii taraftar, camia, başkan ne kadar şeyler olacak
Bu diğer yavruya bakıyor. Limon çiçi kuş, babacık.
Ee, ama en önemli bence vereceği mesaj
Babacık. Limon yavrunun kafası sana benziyor. Babacık, babacık, çiçi kuş.
İstanbul biraz yansıması.
Babacık.
Tarafla birleşmesi, taraftarla yani Beşiktaş stadına gelen oyuncu
Aferin lan Limon. Aşk, bakın yavru da orada.
en büyük alkışlamak Beşiktaş taraftarı oldu.
Teki içeride.
Beşiktaş'ın bu kadar zor bir
Darı getireceğim bunlara. Yem vereceğim şimdi biraz.
oyun olarak kimseyi tatmin etmedi.
Sorunu değiştirdim.
Fotolar yüzde yüzlük
Doğa da burada.
yine Beşiktaş sevgiyle alakalı bir şey.
Doğa ne yapıyorsun?
Dolayısıyla oraya gelen her insan da o oyuncularla, o saha, o coşkuyu, o mücadele ruhunu görmek istiyor. Bunu eğer
Şu kafesi alacağım ya kuşları. Bu kafesi alacağım. Çünkü dört sultan anca bunda olur.
Burası dalgalanmalı geçerse o zaman sezon sonu gelecek sezon, sezon
Bembeyaz bu da bembeyaz.
biraz sakin kalmak, hocaya destek vermek. Çünkü artık
Hadi inşallah o yumurtalar da çıkacak.
alçaltacak hoca göndermek düşüncesinden biraz
Yem vereceğim vereceğim size, bekleyin.
e, oyuna girince İstanbulspor'u bir kere tebrik edeyim.
Değerli aboneler.
Bunu burada hak ediyorlar.
Ha, ne var?
Her puan çok doğru puanlar.
Kafaları babaları gibi çıkmış.
Bir kere daha gösterdiler. on bire on bir oyunda dengeli oyun. İşte Longa'ya katıldıktan sonra on bire on oyunda biraz daha öne çıktı.
Şöyle yapalım arkadaşlar.
Ama bunu destekleyen en, en önemli unsur bir oyuncunun yani Muti'nin oyuna girmesi
Yavru burada. Belki bu dişi olabilir, bilmiyorum.
biraz daha ön plana çıkardı.
Hı.
Oyun içerisinde çok özgün oyuncular. Yani
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bakıyor, merak ediyor arkadaşlar. Ne yapıyorsun lan yavru büyütüyorsunuz? Ne oldu kız? Kız ne oldu kız? Aşk. Bunlar da içeride yatıyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Bunu seviyorlar. İkisi beraber yatıyorlar. İnşallah oradan da yavru çıkacak. Değerli aboneler, bu videoda bu kadar olsun. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.
Geçen sene Can Bey vardı.